Karacaören Barajı'nın oraya geldik. Isparta yoluna girdik. Ankara'ya 550 kilometre var burada. Saatin 11.30. Birkaç saat uyuyup tekrar Kayseri'ye doğru yola çıkacağız. İki arabayla gideceğiz. O video da ayrı gelecek. Takipte kalın. Alanya'dan herkese günaydın arkadaşlar. Toros Firarda kanalına hoş geldiniz. Bugün bayramın 3. günü, son günü. Ankara'ya dönüş vakti. Şimdi arabaları yükleyip birazdan yola çıkacağız. Ahmet, hazır mısın?
Hazırım. Hava mükemmel.
Hava tam yolculuk havası vallahi. Hafif yağmurlu. Arkadaşlar, arabaların ikisi de 98 model. Bu Bordo Toros orijinalliğini koruyor zaten, güneş yanıklarından da belli. Daha hiç boyatılmamış kaputu, tavanı.
Bagaj ve sağ çamurluk boyalı sadece.
Sadece bagaj ve sağ ön çamurluk boyalı. Değişen yok. 164.000 kilometrede.
Evet.
Benim beyaz at 499.000 küsür oldu. Şimdi yolda sıfırlanacak. Siz de şahitlik edeceksiniz.
Bu kaçıncı sıfır?
<laughs> Bu işte 5 kere devirmiş olacağız.
Beşinci mi olacak bu?
Evet, yani 500.000 olacak araba.
Vay be. İlk aldığımızda beyaz bundan daha güzeldi bence.
Evet, o araba tabii biraz çürümeye başladı. Ama önemli değil. Motoru hala canavar gibi sağlam. Arkadaşlar, bu arada Retro Garaj YouTube adresini de takip edebilirsiniz. Kardeşimin adresi. O da Bordo Toros'la bu yolculukta videolar çekiyor. Diğer arabalarla da videolar çekiyor, paylaşıyor. Yakında yine iki arabayla güzel planlarımız var. Takipte kalın diyoruz. Şimdi arabayı yüklemeye başlayalım. Yağmur da hızlandı. İçeri girelim. Birazdan çıkacağız yola. Arkadaşlar, evden çıktık. Şimdi yine şehir merkezine doğru iniyoruz. Orada bir kahve içip oradan yola çıkacağız. Kilometre 83. 99.486. Yani buraya geldiğimde sıfırlamıştım. 83 kilometre yapmışım burada. O da şehir merkezine gide gele 7 kere falan gittik. Bu 8. oluyor.
Bir ışık yanıyor. Araba herhalde bayağı yaktı bu yollarda. Şimdi birazdan yola çıkarken depoyu dolduracağız. Bakarız. Alanya'ya geldiğimde fullemiştim depoyu. Yani 84 kilometre oldu. Bir yeşile düştü. Bazen 2-3 tane yanıyor ama onlar aldatıyor olabilir. Fullleyince belli olur. Ama yollar çok kötü. Yani hep böyle rampa, dağa çıktık. O yüzden çok yakmış olabilir araba burada. Evet, saat 11.30. Şimdi yola çıkıyoruz. Mahmutlar tarafındayız. Alanya'ya doğru gidiyoruz. Depoyu doldurmayacağız buralarda. Çünkü Bordo Toros daha 20 kilometre falan yol yapmış. Doldursak da pek bir şey almayacak. O yüzden arkadaşlar biraz yol almayı düşünüyoruz. Belki Manavgat'ta ya da Antalya'ya yakın bir yerde dolduracağız. Bu arada arkadaşlarımızı almak üzere biz şu an Antalya'ya gidiyoruz. Onlar Antalya'ya gitmişti. Şimdi dönerken, Ankara'ya dönerken onları alacağız yine. O yüzden Konya üzerinden gitmeyeceğiz bu sefer. Antalya'dan onları alıp Isparta'dan, işte Afyon'dan Ankara'ya gideceğiz. Biraz farklı bir güzergah izleyeceğiz. Alanya'ya yaklaştık.
Aman, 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 aman. Seyyah oldum şu alemi gezerim. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu. Kendi efkarımda okur yazardım. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu, gün akşam oldu, gün akşam oldu, gün akşam oldu. Bir dost bulamadım, gün akşam oldu, Dün akşam oldu, dün akşam oldu, dün akşam oldu.
Alanya'yı geçtik. Antalya'ya 130 kilometre var. Herhalde 1,5-2 saatte falan varırız. Çok ışık var bu yolda ya. Çok duruyoruz. Manavgat'a yaklaştık. Az sağdan sağdan. Arkadaşlar Manavgat'a yakın bir yerde depoları doldurduk. Kilometreleri sıfırladık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Araba 11 litre civarı yakmış. O inişli çıkışlı yollarda. Şimdi ikisinin de aynı anda deposunu doldurduk. Bakalım bundan sonra ne yakacak. Konya sapağına geldik. Gelirken bu güzergahtan gelmiştik ama şimdi Antalya, Isparta, Afyon üzerinden gideceğiz. Arkadaşlarımızı almaya gidiyoruz. Bu arada arabaların bakımını yaptırmak için çok büyük ihtimalle yarın sabah erken saatlerinde Kayseri'ye gideceğiz arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir ay sonra bir Gürcistan planımız var iki arabayla. O yüzden hazır vaktimiz var. Kayseri'ye gidip bakımlarını da yaptıralım istiyoruz. Çünkü her zaman vakit bulamıyoruz. Kayseri yolculuğunu da ayrı video olarak paylaşırım. Arkadaşlar Antalya'ya herhalde bir 60 kilometre falan kaldı.
Hepsiyle arkadaş ol.
Saat 1.30. Yani neredeyse 2 saat oldu.
Mutlulukla dostluk
Ama biraz mola verdik, oyalandık.
aracıyla paylaştı.
Çok da yağmur yağıyor. Bu bölge hep yağışlı. Hatta o Konya yolunda Alacabel tarafında bayağı kar yağmış.
Yaradan'ın bilir halini. Hiç kimse anlamaz.
Yani oradan gitmediğimiz isabet olmuş. Çünkü ben kışlık lastikleri çıkarmıştım. Yazlıkları taktım.
Arkadaşlar Antalya'ya bir 30 kilometre falan kaldı. Yine bir mola verdik. Hava yağmurlu. Arkadaşlar Antalya'ya geldik. Saatim 3. Şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Yolda çok trafik vardı. Bayağı uzun sürdü. Şimdi buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi Antalya'dan çıkmaya çalışıyoruz. Trafik var. Isparta üzerinden gideceğiz. Bakalım ne kadar sürecek. 500 kilometre falan gösteriyor Ankara'yı. Yani 6,5-7 saat sürer herhalde. Isparta yoluna girdik. Ankara'ya 550 kilometre var buradan. Yani Afyon üzeri gideceğimiz için biraz uzamış yol. Ben 500 diye tahmin ettim de o navigasyon Beyşehir tarafından göstermiş. Ama biz Afyon'dan gideceğiz. O yüzden buradan daha 550 kilometre yolumuz var. Gaz alalı 119 kilometre oldu. Afyon'a doğru yine depoları dolduracağız. Yağmur hiç dinmedi. Hep yağmur yağıyor. Karacaören Barajı'nın oraya geldik. Havada biraz sis var. Yağmur devam ediyor.
Çorum kalorifer kapalı. Camlar buğu yaptı. Arkadaşlar Çorum'u tekrar açtım. Dondum. Isparta'ya 40 kilometre falan kaldı. Ama çok yağmur var. Görüş mesafesi de çok yok. Yavaş gidiyoruz. Isparta'ya 10 kilometre kaldı. Yağmur durmadı. Hala devam. Bordo önümde gidiyor. Bordo Toros. Ama o bile görünmüyor. Arkadaşlar 219 kilometre oldu. Isparta'ya geldik. Şimdi depoları dolduruyoruz. Arkadaşlar doldurduk depoları. <laughs> Benim beyaz at bundan yine 1 litre fazla almış. Biz yine bir kişi fazlayız. Herhalde onunla alakalı. Bu Bordo'nun aldığı litre. Bu da benim Toros'um. 220 kilometre oldu. Hesaplamadım. Herhalde 11 litre mi 10 litre mi bilmiyorum. Ya 10 litreden biraz fazla. Ama yollar buraya kadar hep rampalıydı. Bir de Antalya'da şehir içinde kaldık çok. Trafiğe girdik. O sebeple normal. Yalnız hava çok soğuk. Çorum kaloriferi açtım. Dondum. Arkadaşlar Isparta'ya çıktık. 20 kilometre oldu. Gaz alınca sıfırladım kilometreyi yine.
Хорошо, спасибо большое тогда. Буду ждать сообщение Звонок.
Ага.
Arkadaşlar Sandıklı'yı geçtik. Afyon'a doğru gidiyoruz. Afyon'a yaklaştık. Yağmur hala devam ediyor. Şimdi Afyon'u çıkınca depoları doldurduk tekrar. 175 kilometre olmuştu. Hemen yakıta bakalım. 8.8 litre falan yakmış benim araba. Şu benim araba 15.48 litre. Bu da Bordo 15.20. Yani neredeyse aynı yakmış. Durum bu. Arkadaşlar Ankara'ya 200 kilometre kaldı. Şimdi Bordo solundan geçecek. Yapıştır. Gece birkaç saat uyuyup tekrar yola çıkacağız. Kayseri'ye gideceğiz. Hayırlısı. Yağmur hiç durmadı ya.
Sabahtan beri yağmur yağıyor. Araba iyice temizlendi. Arkadaşlar 0 kilometre Toros. Vallahi hiç farkında değildim. Az önce <laughs> sıfırlanmış. 1 kilometre olmuş sıfırlanalı. 2 kilometre. Şu an araba tam 500 bin kilometrede. Tarihi bir an. Yarım milyona ulaştık. Daha nice milyonlara diyelim. Toros devam. Gaz olduğu sürece sıkıntı yok. Gider. Arkadaşlar yağmur nihayet durdu. Sivrihisar tarafındayız. Ankara'ya 133 kilometre var. Yine yağmur bastırdı. Polatlı'ya yaklaştık.
Arkadaşlar Polatlı'yı geçtik. Yağmur devam. Arkadaşlar Ankara'ya geldik. 700 kilometre falan oldu bugün. Antalya üzerinden geldik çünkü. Biraz uzattık yolu. Burada da yağmur var. Bordo Toros önümde gidiyor. Saatim tam 11. Ankara'ya girdik. Eryaman tarafına. Tam ölçmedim ama 700 kilometre civarı bir şey oldu. Arkadaşlar Ankara'ya geldik. Depoyu dolduruyoruz. 256 kilometre olmuş. Vallahi bayağı hızlı geldik. 11 litre falan yakmış.
Bu da 23.85. O biraz daha az yakmış. Benimkisi biraz fazla yakmış. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Saatim 11.30. Birkaç saat uyuyup tekrar Kayseri'ye doğru yola çıkacağız. İki arabayla gideceğiz. O video da ayrı gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.